Gerçekten vatandaşları hoş karşılıyorlar. Vatandaşlardan e, gereken bilgiyi aktarıyorlar, yardımcı oluyorlar bizlere. Sağ olsunlar. E, tek işleyişi işte biraz e, bayağı yoğunluk var. E, bir arkadaşım benim tahminime göre bir dosyaya bakacağına yirmi tane dosyaya bakıyor günde.
Yani yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli tane ruhsat vermek kolay değil yani bu işleri yapmak e, herkesin harcı değil. Az sayıda, kısıtlı sayıda personele rağmen çok işler iyi çıkarıyorlar. Ama biz bu konuda e, belediye belediyeden razıyız yani.
Ciddi başvuru var ve bu başvuru sürecini hızlandırmak adına yılbaşı itibariyle e-ruhsat sistemine geçmeyi planlıyoruz. Bununla ilgili altyapımızı hazırlıyoruz. Ee, bir firmayla anlaştık. Bu firma altyapı hazırlığını e, devam ettiriyor. Yılbaşından itibaren bütün başvurular dijital olarak bize gelecek ve dijital olarak e, incelemeleri yapacağız. Hem süreç hızlı ilerleyecek, ayrıca vatandaş buradaki dosyasının ne aşamada olduğunu sistem üzerinden takip edebilecek.